Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Değerli velilerimiz, her ay düzenli olarak yaptığımız Anne Baba Okulu seminerlerimizin bu ayki konusu aile içi iletişim. Aile içinde olumlu iletişimi sağlamak, beraberinde toplumdaki huzur ortamını da getirmektedir. Bu nedenle kişinin ailesiyle kurduğu ilişki çok önemlidir. Ebeveynler ve çocuklar ev içerisinde bir ekiptir. Aile üyelerinden birini etkileyen bir durumun herkesi etkilediğinden dolayı ben değil, biz olarak hareket edilmeli ve ortak bilinç oluşturulmalıdır. Gün içerisinde sohbet ortamları yaratılmalı, herkesin konuşabildiği, paylaşabildiği, düşünce ve duygularını rahatlıkla anlatabildiği bir süreç yaratmanız gerekir. Bu noktada bazı yapılması gerekenlerden bahsedebiliriz. Örneğin her sabah bir aile toplantısı yapılabilir. Bu toplantıda temel değerler gözden geçirilebilir. Ailede sınırlara saygı var mı? Kurallar oluşturuldu mu? Hakkaniyet var mı? Sevgi var mı? Gibi soruların cevabını arayabilirsiniz. Bu soruların cevabını belirlerken birbirinizi dikkatle dinlemeniz ve konuşmanın sonunda fikir birliğine vararak ortak değer oluşturmanız etkili olacaktır. Ardından günü yapılandırabilirsiniz. Ailece ve birey olarak gün içerisinde neler yapacağınızı yapılandırmak, netliklerin oluşmasını sağlar ve olumlu duyguları da beraberinde getirir. Netliklerin olmadığı, kuralların belirlenmediği yerde belirsizlikler oluşur ve kaygının, gerginliklerin yaşanmasına neden olabilir. Bu nedenle olabildiğince açık ve net bir iletişim kurmak gerekir. Aile toplantısında gün içerisinde yapılacak bireysel hedefler konulabilir. Yapılacak çalışmalar söylenebilir ve görev paylaşımı yapabilirsiniz. Evdeki her bir üyenin yapacağı görevler belirlenerek ekibin bir parçası olduğu hissettirilmelidir. Kişinin yaşına uygun sorumluluklar belirlenmelidir. Gün sonunda ise belirlenen değerlere uyulup uyulmadığı, belirlenen görevlerin yapılıp yapılmadığı konuşulabilir. Özellikle dikkat edilecek maddeler gün içerisinde nelerin yapıldığı, nelerin daha iyi yapılabileceği ve bugün nelerin öğrenildiği olabilir. Sohbet esnasında birbirinizi etkin şekilde dinlemeniz faydayı artıracaktır. Örneğin o gün içerisinde yaşadığınız duygulara odaklanabilirsiniz. Çocuğunuz arkadaşıyla yaşadığı bir tartışmadan bahsediyorsa, yorumdan uzak kalarak olaydaki duygusunu açığa çıkarmanız yapıcı olacaktır. Duyguyu belirginleştirmek, birbirinizi anladığınızın en kuvvetli işaretidir. Ayrıca doğru anlaşıldığını tespit etmek için geri bildirimde bulunmuş olursunuz.
Buna ek olarak aile içinde herhangi bir davranış değişikliği oluşturmak istiyorsak, buna öncelikli olarak duygu ve düşünceyi anlayarak başlamamız gerekir. Kişi duygusunun anlaşıldığını ve kabul edildiğini gördükçe davranış değişikliği kendiliğinden oluşacaktır. Sosyal medya hesaplarımızdan ve okulumuzun iletişim platformlarından gün ve saat bilgisini siz değerli velilerle paylaştığımız, süreç nedeniyle online yapılan Anne Baba Okulu seminerlerimize katılımınızı bekliyoruz. Sağlıcakla kalınız.